Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. A a a a a a a a a. Aklıma şarkı geldi. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Like ve abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben sizi seviyorum, unutmayın. Among Us hemen girelim. Parmağımı yiyeceğim. Lütfen arkadaşlar like abone atın bir dakika. Arkadaşlar geri geldik. Şimdi gelelim Among Us'umuza. Sesini biraz kıstım. 2'ye gireceğim. Yoksa Selamünaleyküm, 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 selamünaleyküm. Arkadaşlar görev varmış. Hemen şimdi görevimizi yapalım. Çevir. Arkadaşlar her impostor olduğumda ben kazanıyorum. Böyle victory diye. Çok iyi oluyor. Abi. Arkadaşlar bilerek çıkıyorum. Gıcığına gıcığına. Arkadaşlar neden çıktım söyleyeyim mi? Çünkü öldüğümde ben çıkıyorum gıcığına. Evet ondan Allah'ım inşallah Allah'ım inşallah impostor olurum amin. Allah'ım inşallah impostor olurum amin. Abi. Arkadaşlar doğan gerçek olmadı. Dırırırırırı. Hemen git. Aa, ölü bulundu. Bak az önce Marshall'ı öldüren benim maviydi. O yüzden ben bilerek atacağım. O yüzden mavi. Ben verdim oyumu. 95, 93 saniye bekleyeceğiz.
Arkadaşlar bekliyoruz. Onlar onlar birer birer sıfıra sıra. 5. Yes. Abi impostor değil. Ana elektriği kesmişler. Arkadaşlar çıkamıyorum. Arkadaşlar şimdi buraya gidin. Hadi duman duman oldu duman. Dışarı. Bunlar mıydı? Abi. Sonrakini Allah inşallah olur. Arkadaşlar ben oyunu durdurayım. Çıkıp bir daha gireceğim. Açılmadı. Durduracağım ama. Arkadaşlar çıktım girdim. İki kere girdim. Karanlık oldu arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden biraz uzun sürdü. Ama o yüzden durdurdum. Video uzun sürmesin diye derken ama yok. İçime bir his girdi. Dön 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 dön. Baba nerede şu? Hen. Şu tipi baksana şu uzaylı. Hadi dön. Bir zahmet bitti.
Aha. Arkadaşlar konuşmayacağım birkaç süre. Ya hiç kimse gitmiyor. İki kişi vermeyin birisini. Birisini iki, birisini iki verin yani. Mavi bak, ben mavi. O benim yanıma geldiği kadar. Değil mi bak? Herkes gitti. Bir ben kalıyorsa gitsin, o kalır. Ben kaçıyorum orasını. Oramızda mı?
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız
Arkadaşlar ben bunu
Kapı çalarsa açar mısın Çınar?
Ormanı. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Diğer videoda bu yüklenince sizinle oynayacağız. Bay bay.